Herkese selamlar. Game Mode kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir Vive le Football mücadelesiyle daha karşınızdayım. İngiltere Premier Ligi'nden devam edeceğiz. Liverpool'u seçtik. Rakibimiz Burnley. İlk maçımız. Bakalım nasıl bir mücadele ortaya koyacağız. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olmak için kanalda bulunan zil butonuna tıklayarak videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Muhammed Salah'ın ilk vuruşuyla mücadele başlıyor. Thiago pası Muhammed Salah topu kaybetti. Aldık mı alamadık. Gudmundsson, Wilshere, Gudmundsson, Matip pası Fabinho, Thiago, Thiago'dan Diogo Jota Salah'ı kaçırdı. Muhammed Salah gidiyor. Muhammed Salah ilk gol şansı Liverpool için Muhammed Salah. Dakika 5. Liverpool 1, Burnley 0. Kendi evimizde 1-0 öne geçiyoruz. İşte teknik direktörümüzün gol sevinci ekranlarınızda. Golü erken bulduk. İşte Muhammed Salah ceza sahası içine girer girmez şutu top ağlarda. Erken golle Liverpool 1-0 öne geçiyor. Barnes, Wilshere, Barnes. Fabinho'dan baskı var Barnes'e. Vydra pası Taylor, Taylor'dan Stephen. Dikkat çocuklar, aman dikkat. Van Dijk pası hatalı mı? Aynen hatalı. Thiago. Fabinho'dan baskı var. Araya girdi, aldı Fabinho. Jota. Jota ilk golün asistini yaptı Jota. Mane'ye doğru. Mane ceza sahası içine doğru bakıyor. Mane orta içeriye. Vuruş savunmadan sekti. Mane tekrardan bir ortada. Thiago kafa ve gol! Liverpool 2. Liverpool 2 dakika 14. Thiago, Thiago, Thiago. Mane şık bir orta. Thiago harika yükseliyor. Kafa vuruşu ve skor 2-0. Liverpool 14. dakikada durumu 2-0 yapıyor. Kendi evimizde taraftarımızın önünde 2-0 skor üstünlüğünü ele geçiriyoruz. Hadi çocuklar, bu maç bizim. İlk maça güzel başlayalım. 2-0 oldu. <clears throat> Daha dakikalar var. 5. dakika Salah, 14. dakika Thiago, skor 2-0. Vydra. Robertson'dan baskı var. Robertson alırsın oğlum o topu. Robertson. Mane araya girdi. Pası Thiago'ya. Thiago'dan Jota'ya. Salah. Salah'ı kaçı bomboş alır mı Henderson? Alamadı.
Baskı sonuç getirmiyor. Mane araya girdi. Mane çalım denemesi. Mane uzaktan bir şut. Mane kaleci son anda. Harika bir şut. Enfes bir kurtarış. Liverpool için 3. gol şansı. Ceza sahası içine orta. Arnold'dan orta. Van Dijk kafa vuruşu, kaleci. Dönen top Matip 3-0. Liverpool durdurulmuyor. Dakika 25. Çok rahat bir maç çıkartıyor Liverpool Burnley karşısında. 3-0 oldu, 3-0. Köşe vuruşu Arnold orta, Van Dijk kaleci. Bomboş alan, Matip dokunuyor. 3-0 skor. Liverpool bu golle iyice rahatladı. İlk yarı dakika 25. Skor 3-0. Dördüncü gol şansı arıyor Liverpool. Jota, Jota'dan Mane'ye pas atmadı. Thiago bomboş. Vurdurmuyorlar. Vurdurmuyorlar. Townsend baskı Robertson'dan topu aldık. Liverpool mükemmel bir oyun sergiliyor şu an için. Ama derken Matip topu aldı. Jota bir çalım. Jota şutu asfaltla dışarıda. Liverpool dördüncü gole yaklaştı. Şut asfaltla dışarı gidiyor. May. Baskı var Jota'dan. Alır mı? Aldı Jota. Kimse yok ama arkadaşlar o Jota. Jota plaseyi bıraktı köşeye doğru, asfaltla dışarıda. Top asfaltla dışarı gidiyor. Muhammed Salah'tan baskı. Alır mıyız çocuklar o topu? Fabinho. Fabinho araya girdi ama topu tutamıyor taç çizgisinde. Oyun taç atışıyla devam edecek. Muhammed Salah'tan baskı var Taylor'a. Taylor'dan bir çalım Salah'a. Wilshere. Gudmundsson. Wilshere. Arnold kayarak müdahale yapmak istedi, olmadı. Gudmundsson pası Wilshere'e, offside. Wilshere offside'la. Skor 3-0. Şu an için güzel başlangıç yapıyoruz. Daha dakikalar var. Bakalım maçın sonucu ne olacak. Muhammed Salah'tan top kaybı ama araya girdik. Harika bir pas yetişir mi? Yetişemedi. Jota yetişemedi. Jota yetişemiyor ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı Liverpool kendi evinde skor 3-0. Bakalım ikinci yarı neler gösterecek. İşte Robertson ve Alisson Becker soyunma odasına giderken aralarında konuşuyor. İstatistikler bu şekilde. Bakalım ikinci yarı neler olacak.
Ve mücadelenin ikinci yarısı başladı. Taylor, Gudmundsson, Wilshere, Gudmundsson, Matip araya girer mi? Matip bırakma onu. Gudmundsson offside. Gudmundsson offside'a takıldı. Pozisyon değişik açılarla ekranlarınızda. Alexander Arnold, Matip, tek tek top Thiago, Jota çalım denemesi olmadı. Kaybettik. Barnes pası, Vydra, Barnes önü bomboş çocuklar, aman dikkat, aman dikkat. Barnes'in golü, dakika 51, skor 3-1 oluyor. Savunmada hata. Bomboş kaldı Barnes ve topu ağlarımıza gönderiyor. Alisson Becker'in yapacak hiçbir şeyi yoktur. İşte teknik direktörümüz yenilen golde bu çok sinirli. Kaptırılan top. Savunma arasına pas. Bomboş pozisyon ve top ağlarımızda. Skor 3-1. Olsun diyoruz. Skor avantajı hala elimizde. Moral bozmaya gerek yok. Mane. Mane gidiyor. Mane. Mane topu çekti. Sadio Mane. Mane savunmadan bir vuruş daha. Top dışarı çıkıyor. Liverpool'un ikinci yarıdaki yakaladığı en net pozisyon buydu. İkinci yarı bir durgun başladı Liverpool. Burnley daha istekli, daha atak ve onlardan biri geliyor. Kaleci Alisson'u çıkardı. Kale boş. Kale boş. Büyük bir hata. <clears throat> Skor 3-2 oldu. Büyük bir hata. Skor 3-2. İşte teknik direktörümüz Alisson'a böyle kızıyor. Alisson Becker'den inanılmaz bir hata. Baskı tuşuna bastı. Öndeki adam geleceğine Alisson Becker çıkıyor. Kaleyi boşaltıyor ve yediğimiz aşırtma golüyle skor şu an 3-2. 51 ve 58. dakikalarda Burnley golleri buldu. Liverpool bir tık sıkıntıya girdi derken Jota şimdi dar açıdan Jota direkt kaleci vur, dönen top vur, bir daha orta vur kaleci, inanılmaz pozisyon kaçıyor. İnanılmaz pozisyon kaçıyor. Liverpool bir gol daha bulup rahatlamak istiyor. Mane ortaya. Mane vur oğlum ona. Pope. Top Pope'nin ellerinde kaldı. Hemen eliyle oyunu başlattı. Alexander Arnold baskı var. Alın o topu çocuklar. Alın. Fabinho aldı. Pası geçmiyor. Gudmundsson. Thiago baskı uyguluyor orada Van Dijk. Barnes geliyor. Pası Vidra'ya. Bir çalım denemesi. Gudmundsson. Fabinho'dan baskı var. Aman çocuklar dikkat edelim. 3-3 olmasın.
Aman çocuklar dikkat edelim, 3-3 olmasın. Gudmundsson ceza sahası dışında. Thiago'dan baskı var. Alın artık o topu çocuklar. Alın, üst direkten döndük. Üst direkten döndü, şans bizimde. Hadi çocuklar bu gol olsun. Henderson pası Mane'ye. Mane'den bir çalım. Sadio Mane. Sadio Mane ilerliyor. Mane ceza sahası içine attı. Bastı topa, geriye çekti. Mane. Mane. Sadio Mane. Kaleci son anda. Taylor'a baskı var. Alır mıyız o topu? Muhammed Salah'la aldık. Muhammed Salah'ın pası geçmiyor. Bir kontra atak şansı şimdi Burnley takım adına. Gudmundsson baskı var orada. Alır mıyız çocuklar? Aldık. Alexander Arnold pası. Pas atalım mı? Hayır. Diogo Jota. Jota. Diogo Jota üst direkten alsa. Bu sefer direğe takılan biz olduk. Top üst direkte patlıyor. Jota harika bir şut çıkardı ama top üst direkte patladı. Dakika 83. Skor 3-2. Hadi çocuklar son 5 dakika. Bir gol daha bulmamız lazım rahatlamak için. Thiago. Thiago'nun pası Mane'ye. Mane. Mane ilerliyor. Sadio Mane. Sadio Mane ceza sahasına orta içeri savunma karşılıyor. Mane topu aldı. Mane. Sadio Mane vur artık ona. Sadio Mane top asfaltla dışarıda. Sadio Mane'nin vuruşu top asfaltla dışarıda. Çocuklar buradan bırakmayın maçı. Bastırın. Liverpool önde baskı derken ve maç bitiyor. Harika bir maç oldu. Liverpool ilk yarı inanılmaz bir oyunla skoru 3-0'a getirdi ama Burnley ikinci yarı mükemmel bir toparlayışla skoru 3-2'ye getirdi ama maçı kazanmasını bildik. Zor da olsa ilk maçımız, ilk 3 puanımız önemliydi ve o ilk 3 puanı da alıyoruz. Maç sonucu Liverpool 3, Burnley 2. Bakalım puan durumunda kaçıncı sıradayız? İlk maçlar sonunda İstatistikler diyoruz. Chelsea birinci sırada, ikinci sırada Manchester City, üçüncü sırada Manchester United, Brighton 5. sıradayız. 6. sırada Wolverhampton, 7 Leicester. Puan sıralaması bu şekilde. Bakalım ikinci mücadelemizde bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle neler olacak kaçırmayın.